Açık artırma usulüyle yapılan ihalede, kırk üç safkan Arap tayı satışa sunuldu. Bu taylardan otuz dördü, yirmi bin ila üç yüz on beş bin liradan alıcı buldu. İhalenin en pahalısı, Cenk Kılıç tarafından üç yüz on beş bin liraya alınan Kuzgun Efe adlı iki yaşındaki erkek tay oldu. Bu tayı, Tekin Biricik'in iki yüz otuz bin liraya satın aldığı Doruk'un Ayazı isimli iki yaşındaki erkek tay ile iki yüz on bir bin liraya Serdar Yavuz'un aldığı Kürşat Batu adlı iki yaşındaki erkek tay izledi. İşletmenin, bu otuz dört tayın satışından üç milyon yüz on iki bin lira gelir elde ettiği bildirildi.